Selamünaleyküm çok kıymetli arkadaşlar. Allah'ın izniyle en kısa zamanda Kur'an-ı Azimüşşan'a geçeceğiz. Sizlerin gayretleriyle birçok arkadaşımız, yüzlerce arkadaşımız, hatta binlerce arkadaşımız Kur'an-ı Kerim'e geçti. Şu anda hamdolsun dokuz bin aboneye doğru ilerliyoruz. Binlerce izlenme aldı ve bize mesajlar atıyorlar. Hocam Kur'an-ı Kerim'e geçtik, Allah razı olsun. Bu anlamda arkadaşlar lütfen bu efendim e, videoları çok ciddiye alalım, izleyelim. E, bu manada e, kıymetli arkadaşlar, telefondan izlenmesi için dikey çekiyorum videoyu. Daha net izleyin diye. E, evet, şu an üçüncü konudayız. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın yeni çıkarmış olduğu cüz. Üçüncü konu harekeler. Harflerin okunmasını sağlayan işaretlere hareke denir. Bunlar fetha, yani diğer adı üstün, kesre, esre, damme, ötre olarak isimlendirilir. Evet, şu anda elif harfini görüyorsunuz. Üzerinde ne var? Evet, hareke var. Elif'in üstündeki harekeyi gördünüz. Evet, burada e, bu hareke arkadaşlar üstünde olunca üstün, diğer bir adıyla E, e, kalın harflerde ise A sesi veriyor. E, burada E sesi verdi. E, I, Ü, E, I, Ü şeklinde okuyacağız. Bakın E, I, Ü. Şimdi E, I, Ü diye ezberlemeyeceğiz. Tersten de okuyacağız. Ü, I, E, Ü, I, E şeklinde. Yani neden Ü dedik arkadaş? Neden İ dedik? Neden E dedik? Bunu bilmeden ezbere okursan bu dersi anlayamazsın, ilerleyemezsin. Harfleri çok iyi tanıyacağız. B'ye geçelim. B, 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 B. Konuyu çok iyi biliyorsan, yani biraz biliyorsan e, videoyu hızlandırabilirsin de bir nokta yirmi beş civarında. B, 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 B. Bakın şu ötreyi gördünüz mü? Bu Ü sesi verdiriyor. B, B, İ sesi verdiriyor. Bu da E sesi verdiriyor. B, B, B. Evet, diğerine geçelim. T, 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 T. Bakın B ile T'nin arasındaki farkı gördünüz mü? B'nin